Yemin ediyorum kıza var ya, deprem öncesi gittim. Bir altın uygulaması diye yepyeni bir ne diyor, protokol mü deniyor? Bilmem. Neyse ne haltsa işte. Dedi Seyhan Hanım yapabilir miyim? Dedi dedim kardeşim ben geldim. Ben 30 bin lira para alıyorum. Şuraya şuraya şunlara vereceksin. Onları yaparsan sana gelirim. İstanbul dışında da 50 bin lira alıyorum dedim. Bak, her şeyi söylüyorum. Şu aileye şuna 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 da yardım edeceksin. Bu parayla. Sonra gittim. Yani böyle bir sürü biliyorsunuz yerlere gidiyorum. Ya şu mahalle arasındaki vallahi o kadar hoşuma gidiyor. Mutlu oluyorum insanlara iyilik yapan. Onlardan alınan paraları onlara verelim. Hep beraber büyüyelim. Türkiye ile kucaklaşalım vesaire. Kadına gittim, müşterileri o gün mütedeyyinler, muhafazakarlar, düzgün aileler falan. Şşt bana bak, öbürlerine var ya birçoğu eskort, haberiniz olsun. Ben yollamadım.